Ne çekiyor bak, resim çekiyor seni anne bak.
Yeniden selam herkese.
Oh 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 maşallah maşallah.
Biz şimdi kayınvalidemdeyiz.
Dur kızım düşeceğiz.
Bir işimiz vardı, onu hallettik Sedat'la.
Anne beni göster.
Çocuklar buradaydı. Şimdi meyve falan yiyoruz.
Bir kadar burada ya.
Gel.
Bir kadar burada ya. Huy.
Ekmek mi?
Aa.
Ekmekçi.
Aa.
Kıvancı göstereyim size. <laughs>
Aa yapıyor bak. Hani. Aa. Aa.
Konuşuyor.
Aa.
Akıcık babucuk yapıyor.
Aa yapıyor artık. Değil mi oğlum? Aa yapıyor. Nereye bakıyor annem bakıyor. Aa yapıyor. Ah.
Annem.
Ah.
Allah.
Oh. Aa, dur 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 fenalaştı dur. Kızma kızma. Kızma kızma kızma.
Aynı yerde biraz sıkılıyor.
Sıkıntı oldu.
Hop.
Kucağa alışmış bu. Çok.
<laughs> Baba o cümleyi kurma. <laughs>
He? Çok zahmet çektiririz ha. Bir alışkanlık oldu mu? Bırakamazsın hiç, başlar bağırma. Ya öyle ağlamak yok. Attım orada yuvarlanacaksın orada.
Afiyet olsun.
Baktım
Teşekkür.
Evimize çıktık.
aşağı baktım çek çek.
Şimdi birazcık ortalığı toparlamam lazım. Çünkü birazcık apar topar çıktık.
İne baktım akşam sabah kırılmış yerden.
Buralar biraz dağınık. Buraları toplayacağım. Migros'tan sipariş vermiştim.
İne akşam kas.
Onları bekliyorum. Onlar gelecek. Siparişlerim sonunda geldi. Hepsini çıkarttım. Hızlıca bir göstereyim size. Ondan sonra temizleyip paklayıp yerleştireceğim. Nereden başlayayım? Şuradan başlayayım. Şunlar indirimdeydi. Bu %50 indirimde miydi bilmiyorum. Hatırlamıyorum ama bayağı bir indirimdeydi. Tursil'in bu 33 yıkamalık deterjandan aldım. Sıvı deterjan. Hiç Tursil denemedim açıkçası. Şöyle bir kokusuna bakmak istiyorum ama açamıyorum. Bayağı güzel <laughs> kapanmış. Ama leylak bahçesiymiş. Bakalım deneyeceğiz. Daha sonra şöyle Omo'nun Ultra Active Fresh diyor. 26 yıkamaymış. Beyazlar için olanından aldım. Deneyeceğim bakalım. Bu da indirimdeydi. Bu da çok güzel kokuyor. Bu da bayağı düşmüştü. Ben de alayım dedim. Deterjanım bitmişti çünkü. Şöyle birazcık mantar aldım. Islak mendil aldım. Şöyle Miniz'in. Ben Migros'un hem bezini beğeniyorum. Asya'da çünkü kullanmıştım. Ve ıslak mendilleri de bence çok başarılı. Bunu evde kullanmak için aldım. Kokusu falan çok güzel. Yapısı çok güzel.
Benim ıslak mendil.
Mendilleri bence birazcık bozdu. Çok ıslaklar ama bunları çok beğeniyorum. Şöyle aldım. Daha sonra şunları gördüm. Bunlar da indirimdeydi. Ne almıştım ben? Hangi markaydı? Çok pahalı demiştim ya. Tanesi 25 lira. Gerçi onda 50 tane var ama bunda da 40 tane var. Bu da 8 lira.
Bu mutfak için mi? Bu tüm yüzeyler için ıslak temizlik mendili. Bakalım deneyeceğiz Solo'nun. Fiyatları bayağı uygundu. Bu da banyo için. Bunlar bayağı pratik oluyorlar. Tek yaprakla kolay temizlik diyor. Artama öneriyormuş falan filan. Neyse. Daha sonra Miniz'in ıslak pamuk havlusundan aldım yeni doğan olanından. Bunu Kıvanç'a aldım. Kıvanç doğmadan slip almıştım biliyorsunuz. Onlar bitti. Ama sevmedim Sleepy'yi. Şey çok güzel. Unibaby'nin çok güzel ıslak mendilleri ama birazcık pahalı. O yüzden buna bir şans vermek istedim. Miniz'i beğeniyorum çünkü. Bakalım. Paraben içermez diyor. Alkol boya içermez diyor. Bakacağız. Deneyeceğiz. Daha sonra şöyle dolgulu Onion'un sakızından aldım naneli. Çoğunlukla et aldım. Şöyle tavuk aldım. Dolapta ne et, ne kıyma, ne tavuk hiçbir şey yoktu. Aslında biraz riskli böyle internetten et almak ama almış bulundum. Yani taze gözüküyorlar. Şanslıyım bu sefer. Banvit'in bu piliç ızgara tavalarından aldım. Daha sonra piliç bonfile göğüs aldım şöyle. Bunları ayırıp ayırıp atacağım buzluğa. Şöyle biraz yerli muz aldım. Mısır aldım. Bu indirimdeydi. Şöyle salatalara koymak için ufak bir yoğurt aldım. Şöyle içimin tereyağını aldım. Daha sonra et aldım. Bakar mısınız? Bakmış hep. Bu sotelik etti. Bunu böyle yemeklere de kullanırım. Belki sote yaparım, bilmiyorum. Böyle et aldım. Daha sonra bu da yemeklik. Böyle az yağlı. Bu da yemeklik. Bunları yine ben parçalayıp buzluğa atacağım. İki parçaya bölüp şöyle. Şöyle domates aldım. Kokteyl domates deniyor bunlara herhalde. Ve köfte aldım böyle hazır. Daha önce hiç denemedim. Bunlar da indirimdeydi. Bir deneyeyim dedim. Bazen yemek yapamadığım <laughs> günler oluyor. Bir pilav yapıp, bir bulgur pilavı yapıp, bir makarna yapıp yanına kızartırım. Bir çorba yapıp diye aldım. Ama umarım güzellerdir. Deneyeceğim. Bu Tekirdağ köftesi. Bu da ızgara köftesi. Denediniz mi? Siz beğeniyor musunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bakalım. Alışverişim bu kadar. Dediğim gibi çoğunlukla et ve yani ihtiyacım olan ürünleri aldım. Bu alışverişte tam 332 lira tuttu. Bunları yerleştireyim şimdi. Niye durmuyorsun sen? He? Niye durmuyorsun? Ablanı uyuttun. Aslı şu anda yerde yatıyor. Kıvanç şeydeydi, şunun içindeydi.
Abla kardeş orada takılıyorlardı. Asyon'la ninni falan söylüyordu. <laughs> Kıvanç uyumamış, kendi uyumuş orada. Şimdi onu kaldırmam lazım. Oradan yatağına götüreceğim. Sedat da maç izliyor mutfakta. Galatasaray'ın maçı varmış. Akşam oldu bu arada. Biz yemeğimizi falan yedik. Tipe bak. Tipe bak. Bu saatlerde birazcık huzursuz oluyor. Oy. <laughs> Nereye? Nereye hemşeri? Göbeğe bak. Göbeğe bak. Ha? 2 saate kadar da gece uykusuna geçer artık. Ondan sonra da ben de işlerime bakarım. Genelde Kıvanç gece uykusuna geçtikten sonra yapıyorum. Hani evi süpürme silme yapamıyorum da işte mutfağı toparlıyorum. Evdeki enkazı kaldırıyorum. Şu ara ev inanılmaz dağılıyor. Gerçekten anlamıyorum. İşte evi falan toparlıyorum. Çamaşır yıkanacaksa onları yıkıyorum. Makineyi açıyorum. Bazen işte tuvaleti falan da temizliyorum. Böyle sabah mis gibi bir eve akşam yatarken bir savaş alanıyla karşı karşıya kalıyorum.
Ama uyanıyorum.
Kıvanç'la da iyi gidiyor bu arada. Sadece bu saatlerde birazcık şey yapıyor. Artık gaz sancısı mı oluyor bilmiyorum ama birazcık böyle kucakta hoplatılmak istiyor. Ondan sonra da zaten uyuyor. Gece uykusuna geçiyor. 2-3 kere uyanıyor gece. Ondan sonra 8.30-9 gibi de güne başlıyoruz. Gün içinde bir kere, yani uyandıktan sonra işte birkaç saat bakınıyor. İşte altını değiştiriyorum, üstünü değiştiriyorum. Emziriyorum. Ondan sonra bir uykuya geçiyor. Bir 2-3 saat falan uyuyor. Yüzüstü ama yüzüstü yatmayı çok seviyor gündüz. Ya sırt üstü yatırsam asla uyumuyor. Ondan sonra işte kısa aralıklarla çok kısa kısa uyuyor. Yarım saat falan. Bir saati belki bulmuyordur. Ondan sonra işte 10.30, 10-10.30 gibi falan da gece uykusuna geçiyor. Çok fazla uykusuzluk çekmedim. Aslında Asya'da da çekmedim. Hani böyle çok ciyak ciyak ağlayan, uyumayan bebekler değil çok şükür. Yani nazar değdirmeyeyim de yani. Zaten yani Asya'da daha 4,5 yaşında olduğu için hani çok kısa bir süre önceye kadar da geceleri uyandığım için hani çok fazla gece uykumun bölünmesi beni çok etkilemiyor çok şükür. Güzel gidiyor bakalım. <laughs> Bu saatlerde böyle hoplatıyoruz, geziyoruz, dans ediyoruz. Ha bu arada teyzemiz hediye almış bize. 2 tane tulum almış, bir tane zıbın almış. Zıbın daha gelmedi de tulumları size göstereyim. Çok tatlı 2 tane tulum almış. Onlara bakalım mı? Kıvanç uyudu. Bu ses ne ya? Ben çay demlemişsin değil mi?
Evet. Niye
Çay demlediğimi unuttum. Benim bardağım. Asya uyandı bu arada.
Ne kızım? Ne oldu? Kızım maç bitsin öyle gideceksin.
Seda'nın aldığı tatlış tulumları göstereyim size. Şuraya çıkarmıştım zaten. Şöyle maymuncuklu, maymunlu, lacivert. Böyle ayaklı çok tatlı bir tulum. Bunları yıkayacağım. Şuna da çok bayıldım. Kıvanç'ın böyle bordo bir şey yoktu. Rengine falan bayıldım. Burada kırmızı gözüküyor ama böyle şey bordo. Şu düğme detayları çok hoşuma gitti. Ve bu ayaksız. Bir de şöyle şapkası var. Bu şekilde. Şurada minik bir araba var. Burada baby yazıyor. Burada da yine aynı şekilde çok tatlılar. Teyzemiz izliyorsan kesin izliyorsundur. Tekrar teşekkür ederiz. Seni çok seviyoruz. Öpüyoruz. <laughs> Bunları makineye atıyorum. Tabii şunları çıkartım. Hiç gelemiyorum saçımı toplamaya ya. Hemen böyle kafam ağrımaya başlıyor. Bir de bu saçlar bana artık çok fazla gelmeye başladı. Hamilelikte biliyorsunuz saçlar dökülmüyor ve saçlar aşırı fazlalaşıyor. Şuna bakın. Ama 4. ay itibariyle falan dökülüyor. Benim de çok az kaldı. 2 ay sonra falan dökülmeye başlar. Asya'da inanılmaz korkmuştum böyle. Elime oluk oluk saç geliyordu. Ama işte o hani o hamilelikte dökülmeyen saçlar hep böyle bir anda döküldüğü için hani böyle ne oluyor hasta mıyım falan diyorsunuz ama ondan sonra düzeliyor zaten. Ama böyle bazen kafam ağrıyor yani. Of, şurada birazcık oturacağım. Saat 9.30 bu arada. Bilgisayarımı aldım. Bugün çektiklerimi birazcık editlerim dedim ama şurada azıcık oturacağım. YouTube'a da girmiyor. Bağla diyor, iptal diyor. Bunu nasıl yaparız bilmiyorum. Televizyonda izlemeyi hiç, <laughs> hiç sevmiyorum. Açıyorum. İzleyecek hiçbir şey bulamıyorum. YouTube. Ki YouTube var. Çok seviyorum. Özellikle şu ara Kore sokak yemeklerine taktım. Onları izliyorum. Kıvanç uyuyor. 1,5 saattir. Umarım uyanmaz. Yani uyanır, emer ve uyur. Aksini düşünmek bile istemiyorum. Bugün çok yorgunum, çok yoruldum. Çok şaşırtıcı derecede diğer çiçeklerime hiçbir şey olmadı ama buna bakar mısınız, soluyor ve bu iç mekanda gayet güzel bakılan bir çiçekmiş, bilmiyorum <laughs> nereye koymam lazım. Bunu balkona çıkaracağım sanırım. Yani toprağı da kurumuş olabilir. Çok fazla sulamıyorum çünkü çok fazla sulayınca da ölüyorlarmış. Ama ben sanırım çiçek bakamıyorum ya. Çok üzülüyorum gerçekten.
Ne yapsak ne etsek bilemedim. Böyle. Şimdi yorumlarımı kontrol ediyordum da bu doğum yaptığım videoya bir tane yorum gelmiş. Gerçi bana çok soruyorsunuz Instagram'dan da. İşte sence normal doğum mu yoksa sezaryen mi? Sen ikisini de yaşadın. İşte hangisini tavsiye edersin diye. Aslında ben bir doğum hikayem çekmek istiyorum ama ya bilmiyorum. Ne zaman çekerim bilemiyorum ama ufaktan hani bu konu hakkında da konuşmak istiyorum sizinle. Çünkü o videoyu ne zaman çekerim bilmiyorum. Şu ara vaktim olmayabilir. İlk doğumum evet normal olmuştu. İkincisi sezaryen oldu. Maalesef demiyorum çünkü şartlar onu gerektirdi. Zaten benim hep içime doğuyordu sanki. Bu doğumum hani normal olmayacakmış hissi vardı. Ben de bilmiyorum neden ama. Zaten benim bunu seçme şansım yoktu. Bir sabah uyandım ve suyum geldi. Gelmeye devam etti hiç durmadan ve biz hastaneye gittik. İşte doktor kontrol etti ve çatımın dar olduğunu söyledi. Ben daha önce Asya'da falan hiç çatı muayenesi olmamıştım bu arada. İşte baktı bebeğin de kilolu olduğunu söyledi ve Asya'da normal doğum yapmıştım ve doğumda inanılmaz dikişim vardı. Hem iç hem dış. Çok fena bir durumdaydım. Yani 10 gün falan ben çok zorlandım doğumdan sonra. Şimdi doktor da öyle söyleyince hem çatın dar diyor hem bebek kilolu diyor. Ben doğuramayacağım herhalde yani dedim ve suyum gelmiş. Ne sancı var ne hiçbir şey var. İki doktorum da yani kendi doktorum o gün orada yoktu, hafta sonuydu. İki doktor da sezaryen olmamın daha doğru olacağını söylediler. Aslında ben belki diretseydim, hayır ben normal doğuracağım deseydim bana herhalde suni sancı falan vereceklerdi ve suni sancının çok şiddetli, normal doğum sancısından da daha şiddetli olduğunu duymuştum. Ve onu alıp da hani açılması olmayan da oluyormuş. Yani o kadar sancıyı çekip de daha sonra tekrar sezaryen olanlar da oluyormuş. Ben hamileliğimi de çok zor geçirdim. Yani özellikle son haftalar, son aylar. Yani insan hamileliğini güzel hatırlar ya, ben hatırlamak bile istemiyorum. İlk 6 ay sürekli çıkardım, sürekli kustum, sürekli tansiyon düşüklüğü yaşadım, sürekli yattım. Çok kötüydü. Ondan sonra da göbeğim çok büyüktü biliyorsunuz zaten. İşte başka problemler de oldu. Yani <laughs> çok zordu, artık burama gelmişti. Hani riske atmak istemedim. Çocuğumu bir an önce sağlıcakla kucağıma almak istedim. Doktorlar da bana bunu önerdiği için tamam dedim. Hani sezaryen olayım. İlki normaldi. Hani bunu da belki zorlasaydım olurdu ama ben hiçbir şey riske atmak istemedim. Doktorları dinledim ve iyi ki böyle yapmışım.
Sezaryen yani aslında o kadar korkulacak bir şey değil bence. Çünkü bu arada ben spinal sezaryen oldum. Yani sezaryana giriyorsunuz, her şeyi duyuyorsunuz ve o gün bu arada Galatasaray'ın ya da Beşiktaş'ın mıydı maçı vardı. Böyle ameliyat esnasında maçtan falan konuşuyorlar böyle. Aa diyorum, her şey yolunda, hani gayet günlük konuşmalar yapıyorlar. Çok şaşırmıştım yani. Yani sezaryen fikri birazcık beni korkutuyordu ama o da korktuğum gibi bir şey olmadı. İlk bir hafta çok zorlandım. Gerçekten aslında ağrı eşiğim yüksektir. Yani öyle çok hastalanmam, çok acı çekmem, çok işte başı ağrıyan, bir tarafı ağrıyan bir insan değilim ama ilk bir hafta sezaryana çok zorlanmıştım. Ama bir haftadan sonra kendime geldim. Ama benim normal doğumda da çok dikişim olduğu için yine böyle bir hafta 10 gün falan hani yine böyle Asya'yla falan çok rahat ilgilenememiştim. Sorunuza gelecek olursak da aslında bu kişisel, yani siz de işte hem sezaryen yapmışsınızdır hem normal doğum yapmışsınızdır. Size göre ah sezaryen daha kolaydı ya da işte normal doğum daha kolay. Bu arada sezaryen yapan kadınların böyle bir alınganlığı oluyor anlamadığım bir şekilde ya da normal doğum yapan kadınların işte bakın çatır çatır doğurdum gibi bir üstünlük şeyi oluyor. Anlamadığım bir şekilde. Bunların hiçbiri bende olmadı. Ne sezaryen doğum yaptığım için kendimi suçlu hissediyorum, güçsüz hissediyorum, ne de ilk doğumumu normal yaptığım için çok süpersonik bir anne, yani hani bir şey, çok büyük bir şey başarmış gibi hissediyorum. Annelik anneliktir. Yani nice doğuran kadınlar görüyoruz. Yani o vicdanla alakalı bir şey. Yani Asya'yı daha çok sevip Kıvancı daha mı az seviyorum? Yani bu doğum şekliyle kesinlikle alakası yok. Ama daha kolay toparlanma açısından bence normal doğum. Ama benim dediğim gibi dikişim falan fazla olduğu için ben birazcık zorlanmıştım. Ama yani daha az dikişliyseniz falan daha çabuk toparlanabilirsiniz. Sancısı evet var. Yani onun öncesinde bir sancı durumu oluyor ama o sancı olmadıkça da çocuğu yani doğuramazsınız. O mutlaka olacak. Ve o kadar da zor değil aslında. Yani Allah bir şekilde onun sabrını veriyor. Yani korkulacak bir şey değil dediğim gibi. Böyle. Umarım sorunuzun cevabını verebilmişimdir. Dediğim gibi bence normal doğum tercih ederdim ama bu benim tercihim değildi. Böyle olmak zorundaydı. İyi ki de olmuş. Sezaryen olduğum için pişman falan değilim. Öyle olması gerekiyordu. Öyle oldu. Her şey yolunda çok şükür. Bir saattir burada yatıyorum. Asya yukarıda babasının yanında. Sedat oyun oynuyordu onun yanında. Yukarıda oyuncakları falan var. Kesin onları dağıtmıştır <laughs> yerlere. Kaldırmıştım. Bulmuştur onları. Sesini duyuyorum çünkü.
Kıvanç hala uyuyor. Ben de burada böyle kaldım. Kameramın da şarjı bitiyor. Duyuyor musunuz sesleri nasıl koşturuyor? Allah'tan biz varız burada. Neyse. Umarım severek izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.